Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, yine hatırlatmamızı yapalım ve modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Videonun sağ alt köşesindeki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Kullanmış olduğunuz cihazlara bildirim olarak gelecektir. Oradan takip etmesi sizin için daha kolay olacaktır. Bir de beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerden gelen beğeni ve yorumlara ihtiyacım var. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra gelelim bugünkü modelimize. Bugün iki sıradan oluşan güzel bir model yapımı paylaşacağım. 21 numara tığ kullanıyorum. Öncelikle kullanacağımız araçlarımızı bir gözden geçirelim. Ekru Cenk yazmam var elimde. Yine Altın Başak 142 numara yazmamla aynı numarada olan ipliğim var elimde ve gri boncuklarım var. Antrasit de diyebilirsiniz, gri de diyebilirsiniz. Tuhafiyelerinizden dilediğiniz şekilde dilediğiniz boncuğu da alıp aynı modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kum boncuklarım 12 dizi şeklinde satılan, yüzeyi parlak olan boncuklar bütün tuhafiyelerden kolaylıkla temin edebilirsiniz. Öncesinde ipliğime yeterli miktarda boncuğumu aktarmıştım ben. Şimdi hemen modelimize bir göz atalım. Önce sizlere tığ battımı göstereyim arkadaşlar. İki zincir çekerek yapmış olduğum orta seviyeli bir tığ battı hazırlığı yaptım. Çok sıkı değil, çok seyrek de değil arkadaşlar. Modelimde bir önceki videomda paylaşmış olduğum modelim ilk sırası bu şekildeydi arkadaşlar. O videomda da belirtmiştim. Şimdi bu modelin üzerine, bu birinci sıramızın üzerine farklı bir model uygulayacağız. Bunu bir model olarak ben paylaşım yapmıştım. İkinci sıramızla da devam edeceğiz ama kısaca ben burada birinci sıramızı da şöyle bir tane çiçek yaparak yine de anlatmış olayım arkadaşlar. Merak edenler bir önceki videom, bu videonun altına yapıştıracağım o videomu da, oradan da takip edip daha uzun anlatımını izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben kaldığım yerden devam edeceğim. Sizler tabii ki köşe noktasına 5 ila 10 santim mesafe bırakarak başlıyorsunuz modelinize. Herhangi bir tığ battısından bir tane sık iğne yaparak girişinizi yapıyorsunuz. O şekilde başlıyoruz. Burayı sık iğne yaptığımızı düşünelim. Buraya bir sık iğne yaptık. Devamında 1 2 tane zincir çekip sıradaki tığ battıya girip ipin ucunu alıp tığdaki ilmekten geçiriyoruz ve kaydırma tekniğiyle bir sık iğne yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battıya giriş yapıyoruz. İpin ucunu aldıktan sonra tığdaki ilmekten geçiriyoruz. Şu ara mesafede 3 tane bu şekilde tığ battı olduktan sonra bakın sayıyoruz. 1, 2, 3 tane tığ battım oldu. Bir zincir çekip 6 tane boncuk alıyoruz. 3, 6. 6 boncuğumuzu zincir şeklinde kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Çok sıkmadım boncuklarımı kapatırken. İlk boncuğu araya alarak bir sık iğne yapıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Sıradaki boncuğu araya alarak kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki boncuğu araya alarak bir sık iğne oluşturuyorum. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki boncuğu araya alarak bir sık iğne oluşturuyorum. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki boncuğu araya alarak bir sık iğne yapıyorum. Son bir tane boncuğum kaldı. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bu boncuğumuzu böyle arada bırakıyoruz. Aynı tığ battı içerisine değil de sıradaki tığ battıya girip ipin ucunu alıp tığdaki ilmekten geçiriyoruz ve bir sık iğnemiz oluştu. 2 zincir çektim. Yine sıradaki tığ battıya girdim. İpin ucunu aldıktan sonra tığımdaki ilmekten kaydırdım. Oldukça yakınlaştırarak gösteriyorum arkadaşlar. Delinme varmış gibi gözüküyor. Çünkü çok yakınlaştırdım ama delinme yok yazmamda. 2 zincirimi çektim. Tekrar sıradaki tığ battıdan girdim. İlmeğimin ucunu aldıktan sonra tığımdaki ilmekten geçirdim. 2 zincir çektim. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Sıradaki tığ battıya girdim. Tığımdaki ilmekten geçirdim. 1, 2, 3 tane tığ battım olduktan sonra bir zincir çekiyorum. 6 boncuğumu alıyorum. 3, 6. Zincir şeklinde kapatıyorum. Çok sıkmadan 3 zincir çekiyorum ve bir boncuk alıp araya kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yine araya bir boncuk alıyorum, kapatıyorum. Modelin ilk sırası bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi bir önceki videodan da bu sırayı bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bunun videomun altına eklemiş olacağım videoyu. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi geçelim ikinci sıramıza. Evet hanımlar, geldik modelimizin ikinci sırasına. İkinci sıramız için yine ipimizi tığımızla sabitliyoruz. Bir tur çevirdik, bir zincir çektik. Tığımızla sabitlemiş olduk. Modelimi alıyorum. Tersinden işleyeceğiz ikinci sıramızı arkadaşlar. Burası modelimizin tersi, burası ise düzü. Şimdi tersinden hemen ilk baştan giriyorum ben. Şöyle kirpiğimin, boncuklu motifimin ilk kirpiğinden girdim. 3 zincirli noktadan girdim. Bir sık iğne yaptım. Başlangıç noktamız bu şekilde. Devamında 2 zincir çekiyorum. Aynı noktadan giriyorum ve sabitliyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı noktadan giriyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Sıradaki kirpiğe geçiyorum. Sıradaki 3 zincirli noktamdan girdim. Bir tane sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Aynı noktadan girdim ve sabitledim. 2 zincir çektim. Aynı noktadan girdim ve sabitledim.
Bu şekilde. Şöyle çok sıcak olduğu için arkadaşlar ip yapışıyor. Şimdi sıradaki 3 zincirli noktaya geçiş yaptım. 3. kanada geçiş yaptım yani. Bir sık iğne yaptım. Burada şimdi boncuk uygulayacağız arkadaşlar. Bir boncuk alıyorum, kapatıyorum. Aynı noktadan giriyorum ve sık iğne şeklinde sabitliyorum. Neden tersinden gidiyoruz arkadaşlar? Çünkü boncuklarımız düz yüzüne düşsün istiyoruz. Görüntümüz daha güzel olacak. O yüzden tersinden ilerliyoruz. Bir boncuk daha alıyorum. Zincir şeklinde kapattıktan sonra sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Zincir şeklinde kapattıktan sonra aynı noktadan giriyorum ve sabitliyorum. 3 tane boncuğum oldu. 3 boncuk olunca sıradaki kanada geçiş yaptım. Bir sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Aynı kanattan girdim ve sabitledim. 2 zincir çektim. Aynı yuvadan girdim, sabitledim. 2 tane minik kirpiğim oldu. Sıradaki 3 zincirli noktaya geçiş yaptım. Bir sık iğne yaptım. Ara mesafede zincir çekmiyoruz. Şimdi 2 zincirimi çektim. Aynı noktadan girdim ve sabitledim. Tekrar 2 zincir çektim. Aynı noktadan girdim ve sabitledim. Devamında 2 tane zincir çekiyorum ve şuradan bakın 1, 2, 3 tane tığ battımız var. Birinciyi atlıyorum, ikinciye, yani ortasında bir sağında tığ battı kalıyor, bir de solunda. Ortadan girdim, sık iğne şeklinde sabitledim. 2 zincir çektim. Burada yine modelimizin kanadına geçiş yaptım. 2 değil de arkadaşlar 3 çekelim. Sanki birazcık yerde gibi. 3 zincir çektim. Aradaki tığ battıdan girdim. Bir sık iğne yaptım. Tekrar 3 zincir çektim. Sıradaki motifimin 3 zincirli noktasından girdim ve bir sık iğne yaptım. 2 tane zincir çektim. Aynı yerden girdim, sabitledim. 2 zincir çektim. Aynı yerden girdim ve sabitledim. Sıradaki 3 zincirli noktaya geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Aynı yerden girdim, sabitledim. 2 zincir çektim. Aynı yerden girdim ve sabitledim. Sıradaki 3 zincirli noktama geçtim. Bir sık iğne yaptım. Şimdi burada boncuk alıyoruz. Bir boncuğumu aldım, kapattım, zincir şeklinde aynı yerden girdim, sabitledim.
Bir tane boncuk kapattım. Aynı yuvaya girdim, sabitledim sık iğne ile. Bir boncuk kapattım. Aynı yuvaya girdim ve sabitledim. Sıradaki 3 zincirli noktama geçtim. Bir sık iğne yaptım. 2 tane zincir çektim. Aynı yuvada kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yuvada kapattım. Sıradaki yuvama geçiş yaptım. Bir sık iğne yapıyorum. Geçiş yaparken zincir çekmiyoruz aralarda arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuva içerisinde kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuva içerisinde kapatıyorum. 2 tane kirpiğim olunca 3 zincirimi çekiyorum. Bir tane tığ battısı atlayıp ikinci tığ battıdan giriyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki 3 zincirli noktadan girip bir sık iğne yapıyorum. Son bir tane daha yapalım arkadaşlar. Burası modelimizin ters yüzü, düzünden göreceğiz sonunda. 2 zincir çektim, kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yuva içerisinde kapattım. Sıradaki 3 zincirli noktama geçtim. Sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yuvadan girerek sabitledim. 2 zincir çektim. Aynı yuvadan girdim ve sabitledim. 2 tane kirpiğim olunca sıradaki 3 zincirli noktaya geçiş yaptım. Bir sık iğne ile tekrar burada şimdi boncuk alıyoruz. Bir boncuğu kapattım. Aynı yuvada sabitledim. Bir boncuk kapattım. Aynı yuvada sabitledim. Bir boncuk kapattım. Aynı yuvadan girdim ve sabitledim. 3 boncuğum oldu. Sıradaki yuvaya geçiş yaptım. Bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne. Sıradaki yuvaya geçiyoruz. Son yuvamıza bir sık iğne önce, sonra 2 zincir, aynı yuvada kapat. 2 zincir, aynı yuvada kapat. 3 zincir çekiyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. Aradaki tığ battıya 3 tığ battının ortasındakine batıyoruz, sabitliyoruz. Sık iğne ile 3 zincir çekip sıradaki yuvaya geçiş yapıyoruz. Ve model böyle ilerleyip gidiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, burası modelimizin tersiydi.
Bir de düzünü çevirelim. Şöyle harika bir model oldu arkadaşlar. Bakın, çok güzel bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi bunu kamera arkasında arkadaşlar ben birazcık daha ilerleteyim ve son halini görelim. Evet hanımlar, modelimi bir miktar daha ilerlettim ve ütüsünü yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Ütüsü çok kolay arkadaşlar. Kalıp gibi bir model zaten, hiç ütüye bile ihtiyacı yok. Ama sizler aklınızda soru işareti kalmasın diye, hani ütülü hali nasıl olurdu acaba diye merak etmeyin diye ütüsünü yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel, böyle sıralı, hem minnoş hem gösterişli bir model oldu. Farklı renkler üzerinde de farklı farklı görünümler elde edebilirsiniz. Ben ekru yazmada antrasit renginde kum boncukları kullanarak yaptım modeli arkadaşlar. Sizler dediğim gibi farklı renkler üzerine yapabilirsiniz. Kenara desenli olup ortası boş olan yazmalara da yapabilirsiniz modeli. O renkle o yazmalar üzerinde de gayet şık duracaktır. Ama ben bu renk üzerinde de çok kibar ve asil durduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Belki dediğim gibi ilerleyen zamanlarda bu modeli bitiririm ve satışa sunarım Instagram adresinden. Oradan takip edebilirsiniz almak isteyen arkadaşlar. Yapımı birinci sırası çok kolaydı arkadaşlar. Zaten bir önceki videomda ilk sırasını bir model olarak paylaşmıştım zaten. Bakın şurada bir miktar açık yerim var. Böyle bir model paylaşmıştım. İkinci sırasını da bu modelde tamamlamış oldum. Birinci sırasını kısaca anlattım yine bu video içerisinde arkadaşlar. Fakat daha detaylı izlemek isterseniz bu videonun altına bir önceki videomu da yapıştıracağım. Oradan daha uzun, daha detaylı birinci sırayı izleyebilirsiniz. İkinci sıramızı da tersinden uyguladık hanımlar. Tersinden uyguladık ki şurada tepemizde olan boncuklar düz yüzüne düşsün ve daha güzel gözüksün diye ters kısmından ilerledik. İkinci sıramız biraz oyalayıcı arkadaşlar. Oldukça yoğun. Bakın buradaki sık iğneler oldukça birbirine yakın olduğu için birazcık oyalayıcı. Zor değil ama el oyalıyor hanımlar. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Dediğim gibi ama çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Umarım sizler de benim kadar beğenirsiniz ve yaparsınız. Çeyizler için, günlük kullanım için çok güzel bir model oldu. Dilerseniz dışarıya parayla yapıyorsanız yine sizler için güzel bir model uygulamış oldum. Kendi tasarlayarak yapmış olduğum bir model bu modelim arkadaşlar.
Umarım beğenirsiniz. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. Umarım anlatım da yeterli olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hem akıcı konuşmaya çalışıyorum, hem anlaşılır olsun istiyorum, hem görüntü net olsun istiyorum. Bu nedenle gerçekten çok çok uğraşıyorum. Çok emek veriyorum bu sıcakta ama sizlerden de ricam emeklerimin karşılığı olarak bir beğeni, bir yorumu eksik etmezseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. İlerleyen zamanlarda daha farklı, daha güzel modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.